Burası neresi? Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım dedi. Oo! Bu kontroller ne oğlum? Abi kontroller çok tok. Yani gerçekten bir V R'daymışım gibi hissettiriyor. That thing doesn't want use the escape. Yes, exit. Anlamadım, anlamadım. İngilizcem yetmedi. Aynı bakım laciverti. Tamam, yol bulmamı istedi. Abi koşabiliyorum. Bak bir korku oyununda koşma mekaniği varsa büyük problem. Kaçman gerekeceği anlamına geliyor. Oraya gitmem mesela. Hello. Kimse yok mu hocam? Sarı duvarların içerisinde yürümeye devam mı ediyoruz? Oğlum ortam çok gergin vallahi ya. Ha, merhaba. Neden her an bir şey çıkacakmış gibi bir atmosfer abi? Ne yapmam gerektiğine dair zıplayabiliyorum. Zıplamayı ne için kullanacağız? Merhaba. Merhaba. Bir kapı var. Aa, neden böyle bir hareket yapabiliyorum böyle bir bir ya bir korku oyununda konuşamadım. Açamıyorum. Neden böyle bir şey yapabiliyorum? Anahtar bulmam gerekiyor onun için. Önce. Yürürken geriliyorum şu an. Aha. Resimde tamir et yazıyordu. Bunlarla bir şey yapacağız galiba. yüzde doksan dokuz eminim. Ana! Aklım çıktı. What is this place? Burası neresi? Buradan çıkmanın bir yolunu bulmam gerekiyordu. Aklım çıktı. Az önce diyordu ki hani önce tamir et. Parçalar bul ve tamir et diyordu. Tamam anladım. Yaratığımızı görmüş. Stamina var. Yoruluyor çağır. Öyle sürekli koşamam. Hı? Tap tip tup. Selam. Var mı? Ne oluyor şu an hiçbir fikrim yok gerçekten. Ne yapmam gerektiğine dair de bir fikrim yok. Az önce ne güzel kapı bulmuştum çünkü. Ben oraya <laughs> tekrar gitmem hocam. Kusura bakmayın. Etrafından dolaşmanın bir yolu var mı? Yani çünkü stamina'nın ondan kaçacak kadar fazla olduğunu sanmıyorum. Hemen yoruldu çar az önce. Evet, gene aynı yere geldik. Ha, kaçış burası. Tahmin etmem gerekiyor. Ama az önce yaratık gergin. Hı?
Aha, tamir ettik. Vallahi tamir ettik. Anahtar. Aa, az önce gördüğüm kapının anahtarı. Arkamdan mı spamlanacaksın? Hayır. Gel. Bu kapıyı geri bulmam gerekiyor. Yaratığa da bulaşmamam gerekiyor. Bak ışıklar sonradan açılıyor. Beni germeyin. Hah! Burada. Burada. Şu, şu, şu. Sakin. Korkacak bir şey yok abi. Korkacak bir şey yok. Oluyor lan. Kapı yok ki. Olsa ben tıklarım zaten. Abi sen sürekli farklı yerlere spam mı olacaksın böyle? He, he. Yok bir şey, yok bir şey yok. Ben burada değilim. Ben burada değilim. Vallahi değilim. Dur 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 dur. Dur, dur. Aklım çıktı. Stamina yetiyor ama kaçmaya. Eğer uzaksa. Kapıyı bulmam lazım. Ya köşeye dönünce ama karşıma çıkacak diye nasıl korkuyorum. Nasıl korkuyorum. Var ya. Allah'ım. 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 Nerede bu kapı? Ha, başladığım yere geri döndüm. Aha, karanlık yer. Ben buradan gitmem demiştim. Abi ben psikopat mıyım? Buraya nasıl düştüm de buradan çıkmam gerekiyor benim ya? Biri bana açıklasın. Ben buraya nasıl girdim? Nasıl düştüm bu psikopatça mekana? Burada da... Aha. Aha kapı. Aç. Kapat. Kapat. Kapatamıyorum. Aa! Neden bunları kullanmamı istedin? Aşağı düşmemem gerekiyor. Anladım. Ne oluyor oğlum? La senin yapacağın ses efektine tüküreyim. Nasıl korktum? Ha, Q E basarak denge sağlayacaktım. Dur dur dur. Dur abi. Ok işareti var. Takip edelim. Takip edelim. Takip edelim. Stamina'yı boşa harcamamak lazım. Oyun hiçbir açıklama yapmadan beni kaosun ortasına attı ya. What the? Nasıl bir ortama giriş yaptık lan böyle? Saygılar. Normal eve döndü bir arada. Aa, buraya girmem. Buraya girmem. Abi dalga mı geçiyorsun? Gözümü kapatıp ilerledim. Aa, aa, <laughs> şok şok tamam. Yeni alanı. Aa, oyun nereye gösteriyorsa da. What is this place? Aa, az önce gelmem gereken yer burada. Dengemi kaybedip düştüğüm yer. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama ip lazım olur. Büyük ihtimalle çünkü boş yere koymamıştır. Ben ipi aldım, öyle gidiyorum. Daha hızlı hareket ediyoruz. Neden daha hızlı hareket ediyoruz? Ha, bir de şifre bulacağız. Bunu da alalım. Dur dur, buradan nasıl çıkacağım?
Lan rastgele girdim açıldı. Bu ne saçma bir şey. Burada ne diyor? Check Aaron's I D. Hepsinin I D'sini kontrol et. Don't trust them. Onlara güvenme. Tamam. Sulu yerden geçmek yok. Ses yapıyor. Hepsinin I D'sini kontrol et. Onlara güvenme. Yani çok gergin. Ah, ışıklı bir yer. Kapat kapıyı. Ben burada sabahtan akşama takılırım bu arada. Hiç umurumda değilsiniz. İçecek miçecek de var. Bir sinir bozucu ses olmasa bir de. Var mı? Var mı? Hello. Hello. Aha yine açık. <laughs> Oğlum bayılıyorum lan böyle ışıklı odalara. Hı. Kırmızı ışıklı bir şey var, oraya bakacağım. Şurada da asansörümüz var. Şuraya basmak istemiyorum asla. Bu ne? Bu renklerini belirtiyor kapı şifresini. Bak bu net. Kapı şifresinin renklerini belirttiğini... Dur koşma dur. Anladım. Dur bekle. Şimdi diyor ki bir tane jip, bir tane normal araba, bir tane normal araba, bir tane jip. Jip, normal araba, normal araba, jip mi yapalım? Yeşil, mavi, turuncu, kırmızı. Yeşil, mavi, turuncu, kırmızı. Bu ne lan? Oğlum istemeden doğru kombinasyona mı girdim lan yoksa? Aa, harbi galiba istemeden doğru kombinasyona girdim. Şu odalara da bakalım. En son asansör. Allah'a emanet. Aa tamam. İkiye basacakmış. Ah çok gergin. Hello. Oğlum okuyamadım lan. Okları takip etsen. O kocaman şey kapıdan geçemez diye düşünüyorum. Aa, anahtar. Diğer anahtarını aldım. Ah, diğer anahtar daha. Karşıda bir oda var. Büyük ihtimal orayı göstermek için bu pencere. Ama büyük ihtimalle var ya, ben sana bir şey diyeyim mi? Kesin jumpscare yiyeceğiz bak. Aa, oğlum gelme gelme gelme. Allah aşkına gelme. Geliyor, hala geliyor. Kapıyı kapat. Ben burada değilim. Orada, orada. Nasıl bir yürüyüş oğlum? Nereye gidiyorsun? Oradan beni görmezsin diye düşünüyorum ama etrafından mı dolaşmam gerekecek? Çünkü sen diğeri gibi sağa sola spamlamıyorsun galiba. Oradan gidemeyeceğim ama sen o tarafa mı doğru gideceksin, bu tarafa doğru mu? Şimdi bana söyle bakayım. Senin ezber yapman mümkün mü senin şeyinle ilgili? Orada mı bilmiyorum. Neredesin?
Gelme. Niye geliyorsun hemen? Hemen niye geliyorsun öyle hemen? Dur. Geliyor mu? Bıraktık galiba. Bıraktı galiba. Abi öyle hemen gelirsen olmaz. Ben nasıl geçeceğim karşıya sana gözüküyor? Orada. Nereye gitti? Nereye gitti? Bu ip niye elimde ayrıca? <laughs> Ne işe yarayacak bu ip? Çaktırmadan şu kapıdan içeri girebilir miyim acaba? Burada da kapı var. Aha açtım. Kapat kapıyı. Selamünaleyküm. Bir anahtar daha. Oğlum kaç tane anahtar bulacağım daha? Nerede ki acaba? Hello. Kapıyı açma gibi bir yeteneğin var mı? Ne olduğunu da belli değil ki senin. Giderse beni görmez. Devam et. Devam et. Hı. Çık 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 çık. Kapıyı. Kapıyı kapat kapı. Aç kapıyı kapat kapıyı. Oh. Oh safe bölge. Oh. Oh. Aa. Kapı varmış burada. Bu ne lan? Aa. La hepsini bulmuşum işte, ne güzel. Bir şey var mı? Yok. Ah bir de bu. Aa. Bir tanesi lazım. Üç tanesini bulmuşum, bir anahtar kaldı. Bir anahtar daha bulmam lazım. Tamam, bir anahtar daha bulacağım. Ve gelmem gereken kapı bu kapı. Selam. Ne yapıyorsun sen orada? Kapat kapıyı. <laughs> Orada mı kapı var sanki? Adamın şu an olduğu yerde kapı mı var? Tamam, buraya kaçarsam saklanabilirim. Bunu biliyorum. Bu tarafa bakayım. O gelmeden. Bir tane var galiba oraya tıkladım. Başka kapı var. Ha, orası geldiğim yer değil mi? Aynen orası geldiğim yer. Tamam. Kaçmam gereken kapı burası. Burayı kaybetmeyin. Ha bak orada şerefsiz. Bak orada şerefsiz. Nerede? Kaybettim. Kaybettim. Başka kapı göremiyorum ve şu an onun olduğu yerden başka gidecek yer yok. Ha, dur dur dur. Kapat kapat kapat. Aa. Aa. Hello. Abi. Abi. Nereye gittin ya? Nereye gittin? Bu kadar gelmişken beni yemeni istemiyorum. Heh, dur dur. Bir şey. Allah bir şey yok. Ee, Ne oldu? I must love scientific. Orayı anlamadım. Çevirisini yazarız. Etrafta gülücükler gülücükler çıktı. <laughs> Oğlum nasıl oyun lan? Ya ben burada takılayım ya. Sonsuza kadar. Gerçekten bak. otuz beş tane enerji içeceğim de var. Bende üç dört gün yeter.
Oğlum bu adam yürüyüşü niye bu kadar komik ya? Nereye gitti o? Allah. Buraya doğru gelmez. Gelme ama. Ama hemen gelme işte öyle. Sürekli geliyorsun sen buraya. Aha kapıda. Bir tane anahtar bulacağım alt üstü abi, salla bulayım ya. Valla sen de kurtul. Aha. Sen de kurtul ben de kurtulayım. Ne var ya? Ha? Abi oraya nasıl geçeceğiz ya? Başka bir yolu yok mu? Ya abi nasıl hemen gelebiliyor? Nasıl nasıl daha görmedim. Ben seni görmedim. Sen nasıl görüyorsun? Abi kaldım lan burada. <laughs> Gidemiyorum oğlum daha fazla. Adam salmıyor. Allah. Şok şok şok. Lan başım dönüyor. Elendim galiba. Abi baştan mı? Hayır. Tamam. Sen oradayken ben oraya giderim. Baştan mı başladık anlayabilmek için şu anahtarları kontrol etmem lazım. Aa yok, masanın üstünde anahtar vardı, anahtar almışız. Aynı taktikle devam. Aynı taktikle devam. Hadi aslanım. Hıh, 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 hıh. Gördüm. Gördüm. Çık çık çık. La bu içecekler yoksa şey mi sıfırlıyor? Evet. Şimdi bakındım. O şeyi yeniliyormuş. Akıl sağlığımı. Aha. Elimde içecek var artık. Aa, o ip almıştım ya. Artık içecek var. Böyle baktım etraf kararıyor mararıyor. İçiyormuşuz kardeşim. Demek oyunda akıl sağlığı da var he. Boş geçmemişler çünkü akıl sağlığını korumak pek de mümkün değil. Abi bak. Aha. Orada kapı. Gördüm kapıyı. Git Ulan ne kadar tipsiz bir şeysin lan. Nereye gittin oğlum? Anahtarlar takılı mı? Ha, yok. Ha takılı. <laughs> Ben o sol taraftakine takmamıştık. Buna takmamış bu sefer. Tamam. Kapıyı gördük sol tarafta. Yavaş yavaş ilerlersem şu duvarda gizlenebilirim. Ha! Sus! Gelme. Hiç beklemiyordum ya. Hiç beklemiyordum. Psikopat herif ya. Aa, nasıl geçeceğim ben buradan? Neyse etraf pararsa pararsa lan. Etraf parıldarsa <laughs> bu içecekten içeceğiz. Tamam, sıkıntı yok. Sen bana doğru geliyorsun ama. Sen bana doğru geliyorsun. Diğer tarafa gel. Oğlum senin ortan mı yarık? Bana mı öyle geliyor? Aa sen resimdeki adamsın. I D'lerine bakma, onlara güvenme dediğin. Dediği şeysin. Bir şeysin. Şu an beni görmemesi çok güzel. Böyle yaparak onu sonsuza kadar izleyebilirim galiba. Yani sürekli böyle yaparsan ben nasıl oynayacağım onu? Hı.
Şş. Aha gölgeni gördüm senin it. Buraya dönme. Buraya dönme, kaçacağım bak. Tamam, çok zor. Çok zor bu arada. İnanılmaz zor yani. İnanılmaz zor. Ya kapının ağzında duruyor bir de ya. Gel. Gelme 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 gelme. Ah be, ah be. Buradakiler ne? Oralara gitmemişim. Asansör buradaysa ben oraları bilmiyorum. O kapı var mı? Kapat. Buna aa, flashlight. Oo çok iyi. Bir tane bundan ver. İki. Flashlight niye alabiliyoruz? Işık tutunca kaçıyor mu acaba? Öyle bir şey mi? Bir fikrim yok. Risk almaya değer mi? Hı, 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 hı. Orada. Orada. Hı. Yok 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 yok. Olmaz. He. Dur. He. Işık tutunca ne oluyor? Mala bağladı galiba. Bağlamamış. Tamam, mala bağlamıyor. Işık tutsak da bir şey yaramıyor. Niye? <laughs> Böyle bir şey denedim bilmiyorum. <laughs> Ama ışık tutunca da olmuyor bir şey. O ne lan? La bu bana koşuyor. La bu bana koşuyor. Senin tipin böyle değil. Kapat kapıyı. Aa güvenme diyor. Bu yüzden güvenmeni istemedim. Neredesin dayı oğlum? Ha, oradasın. Kapat kapıyı. Hı, kapat kapıyı. Aa bir türlü geçemedim buraya. Sakin siz. Koş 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 koş. Aç kapıyı. Kapat kapıyı. Girmediğim bir tek burası kalmıştı. Artık anahtarı ver. Artık anahtarı ver. Abi anahtar yok. Oğlum anahtar yok. Lan başka oda yok ki. Başka oda var haberim var. Şurada ışıklı yer var bak. Burada da mı bir oda var? Başka oda yok ki. Ya nasıl gördün? Nasıl? Ara dur babam, ara dur babam. İşin yoksa ya. Nerede lan bu anahtar? Sürekli farklı yerde spamlıyor olma olasılığı var mı? Kayboldu. Bu açıdan benim için daha iyi. Excuse me'ni bırak başlatmışım. Korktum. Hala mal mal bağırıyor ya. Şimdi var ya zihni gireyim ya. Ee, şimdi geri kaçma var tabii. Anladığım kadarıyla her yeniden başladığımda rastgele bir yerde anahtarlar tekrar spamlanıyor. O yüzden odaların hepsini yeniden kontrol etmem gerekiyor. Mesela bu odada değil, o zaman diğer odalara bakacağız. Anahtarı buluncaya kadar bakacağız. Sıkıntı yok şu an. Şu an sıkıntı yok. Şu an sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Geliyor, geliyor, geliyor. Aç. Kapat. Tamam. Tamam. Orada da anahtar yok kanalda. Sadece flashlight. Aha. Lan son anahtar burada. <laughs> Son anahtar odadaymış lan. Tak. Allah aşkına basıp gidelim lan. E. Ha, hepsini çevirmem gerekiyor. Tamam dur. Nasıl çevireceğim oğlum hepsini? Ha, açıldı. Oh. Oh. Allah'ım yarabbim. Yeni bir odaya daha yolculuk yapıyoruz anlaşılan. Oğlum burası çok daha fazla ürkütücü ya. Flashlight'lar var. İçecek var. Güzel.